Akıllı debriyaj aktif. Lütfen debriyaj pedalına basmayın.
Merhabalar, Gören Oto Servis olarak bir kullanıcımızı daha akıllı debriyaj sistemiyle buluşturduk. Hasan Bey bizlere Balıkesir'den geldi.
Evet.
2007 Toyota Corolla aracıyla montajını yaptık. Şimdi test sürüşünden geldi kendisi. Akıllı debriyaj sisteminin kendi arabasında nasıl olduğu ile ilgili kendisinden kısa bir görüş alacağız. Hasan Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Evet. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Montajını tamamladığımız aracımızda teste çıktınız.
Evet. Evet.
Akıllı debriyaj sistemi aracınızda nasıl bir size avantaj sağlayacak?
Evet.
Test sürüşü olarak bize bir kısa yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet. Bu sistemi ben Uğur Bey'den duymuştum. Bayağı bir detaylı anlatmıştı bana. Test sürüşlerine de çıktık. Arkadaşlar montajı tamamladılar. Çok güzel manuel sistem kullanmadan, sol bacağımız herhangi bir ağrısızı yapmadan, sıkışık trafikte özellikle bir kullanım tarzı kazandırdık arabaya. Ben çok beğendim. Tavsiye ederim herkese. Bu zamana kadar gerçekten boşuna amelelik yapmışız.
Estağfurullah.
<laughs> Uzun kullanımlardan sonra da daha da alışacağımızı düşünüyoruz.
Evet, hem de rahatlayacaksınız.
Evet, daha da rahatlayacağımızı düşünüyorum.
Sizleri de konfora kavuşturduk.
Evet. Çok güzel oldu. Teşekkür ederiz kendilerine.
Evet, hayırlı olsun tekrardan.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bursa'ya geldiğinizde her zaman bekleriz.
Sağ olun.